Değerli izleyenler, İlkadım TV haber bültenimize hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Belediyesi bu yıl Samsun'da düzenlenecek olan Teknofest 2022'de İlkadım Belediyesi adına yarışan öğrencilerin projelerine 100.000 TL destek sağlayacak. Ayrıca dereceye giren takımlara para ödülü verilecek.
Sabit giderlerin katılımı hem de parça başına hesap.
Bu yıl Samsun'da düzenlenecek olan Türkiye'nin en büyük havacılık ve uzay teknoloji festivali Teknofest'te İlkadım Belediyesi büyük bir özenle hazırlanıyor.
Doğru hesap edeceksiniz ki onu şey yapabilirsiniz. Yani
Etkinliğe iki elektrikli araba, bir İHA, bir SİHA projesiyle katılım sağlayacak olan ekipler için belediye kolları sıvadı ve tam 100.000 TL bütçe ayırdı.
müthiş bir çalışma tempoları varmış. Gece gündüz çalışıyorlar. İnşallah başarılı olurlar diye umut ediyoruz. Biz belediye olarak da bunlara şu ana kadar 100 bin lira toplamda maddi destek sağladık. Yine de dereceye girerlerse ayrıca derecelerde de onlara ödül vereceğiz.
Festivalde yarışacak ekiplerle bir araya gelen İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, en az yarışmaya katılacak olan gençler kadar heyecanlı olduğunu dile getirdi.
Burada tabii gençlerimizin yeni teknolojilere açık olmaları bizi mutlu ediyor. Biz de onlara katkı vermek için her türlü imkanımızı zorluyoruz.
Belediye adına yarışacak olan ekiplerle protokol sözleşmesinin imzalandığı buluşmada gençler Demirtaş'a projeler hakkında bilgi verdi.
Biraz uçacak gibi sanki.
Aslında biraz da amaç o, verimlilik önemsediğimiz için aracın verimli olmasını istiyoruz. Onun için de en hafif ve en küçük tasarımları yapmaya çalışıyoruz.
Ha,
Mesela
Tersten su damlamasına benzemesi gerekiyor başkanım.
evet.
öyle mi?
Hı hı. Aerodinamik olması için.
Biz yarış günü çıktığımızda da şu tekerleklerin boşluklarını bile kapattık aerodinamik yapısından dolayı içine rüzgar almasın diye.
Hmm.
Kıymetli izleyenler, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, İstanbul'da düzenlenen 7. Uluslararası Kickboks Turnuvası'nda madalya kazanan İlkadım Belediyesi sporcularını altınla ödüllendirdi.
Şampiyonlar İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ı makamında ziyaret etti. Aldıkları başarıyı Başkan Demirtaş'la paylaşan sporcular, Başkan Necattin Demirtaş tarafından çeyrek altınla ödüllendirildi. Aldıkları derecelerden ötürü sporcuları tebrik eden Başkan Demirtaş, İlkadım ilçemizi ulusal ve uluslararası her türlü arenada başarılı bir şekilde temsil ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum, dedi.
İlkadım Belediyesi küçük yaştaki çocuklara trafik eğitimini aşılayan mobil trafik eğitim parkuru Samsun genelindeki köy okullarında minik öğrencilere yönelik faaliyetlerine devam ediyor.
İlkadım Belediyesi Mobil Trafik Eğitim Parkuru Samsun genelindeki köy okullarındaki öğrencilere trafik bilinci aşılıyor. İlk olarak Havza ilçesi Ilıca İlköğretim Okulu'na konuk olan mobil parkura Havza Jandarma Komutanlığı'na bağlı trafik ekipleri tarafından da uygulamalı eğitim verildi. Belirlenen programa sırasıyla ilk olarak Alaçam, Karahüseyinli ve Soğukçam İlköğretim Okulu'yla devam edildi. Başkan Necattin Demirtaş, mobil parkurlarımızla önce öğrencilerimize 20 dakikalık teorik eğitim veriyoruz. Daha sonra çocuklarımızı parkura alıp araç kullandırıyoruz. Böylelikle trafik kurallarını çocuklarımıza öğretiyoruz dedi.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın İlkadım'ın tüm mahallelerinde hayata geçirmeyi planladığı her mahalleye kreş ve kültür evi projesinin ilk ayağı olan Çatalarmut Kreş ve Kültür Evi hizmete açıldı.
Özellikle dar gelirli aile çocuklarımızın topluma kazandırılması ve kimlik ve kişilik kazanmalarını temin etmek.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın İlkadım'ın tüm mahallelerinde hayata geçecek olan her mahalleye kreş ve kültür evi projesinin ilk ayağı olan Çatalarmut Kreş ve Kültür Evi hizmete açıldı.
Önce belediyemizde bir kreş müdürlüğü kurduk. Beraberinde tabii özellikle dar gelirli ailelerin çocuklarının topluma kazandırılması açısından çok önemsediğim, küçük yaşta çocukların kimlik kazandığını bildiğimiz için çocuklarımızın topluma kazandırılması, ortak payda birbirleriyle olan dayanışmayı vesaire öğrenmesi, eğitimli ellerde kişilik kazanmasını sağlanması noktasında böyle bir düşünceye kapıldık.
İlk olarak Çatalarmut Mahallesi'nde kurulan kreş ve kültür evi 50 çocuk kapasitesi ve 200 metrekare çocuk oyun alanının yanı sıra 7/24 güvenlik kameralı korunaklı mekanlarda eğitimlerini alacak.
Çatalarmut mahallemizde, beraberinde Zeytinlik'te, beraberinde Kadıköy'de, İlyasköy'de ve en son Madırlı'da da böyle bir hazırlığımız var. Tabii bu diğer mahallelere de buradaki uygulamalarından edindiğimiz tecrübeyle diğer mahallelerde uygulamaya devam ettireceğiz.
Çocukları için hayati öneme sahip okul öncesi eğitime katkı sağlayan, ayrıca çalışan anneler için de büyük bir kolaylık olacak olan kreş ve kültür evini yerinde inceleyen Başkan Demirtaş'a kreş müdürü Recep Arslan bilgiler aktardı.
Halk eğitim üzerinden hocalarımızın desteğiyle yürütülecek. Kendimizden de hocamız olacak ama ağırlıklı olarak Milli Eğitim Belediye İşbirliği ile yapılacak bir işlem. Yine bunun yanında, bu kreşin yanında büyüklere yönelik de burada onların talepleri dikkate alınarak işte biçki dikiş, nakış, farklı aşağı yukarı 70'e yakın şey var. Bizim kursumuz var. Bu kurslardan onların öncelik verdiği, arzu ettiği vatandaşlarımızın burada kurs da görecekler. Bir anlamda şöyle de düşünüyoruz biz. Çocuklar burada yuvada şey yaparken annelerin de burada kurs değerlendirerek iletişimi de aralarında koparmadan daha faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu
Kıymetli izleyenler, İlkadım Belediyesi temizlik filosuna yeni araçlar ekleyerek güç kattı.
İlkadım Belediyesi tarafından temizlik hizmetlerine katkı sağlaması amacıyla alımı gerçekleştirilen 3 adet temizlik aracı test sonrası hizmete girdi. 29 olan araç filosuna teknoloji donanımlı 3 araç daha eklenen İlkadım Belediyesi temizlik hizmeti anlamında %60 daha fazla büyümüş oldu.
İlk adımlı güreşçiler Çorum, Terme, Havza yağlı güreşlerinde farklı kilolarda 11 madalya ile kürsüye çıktı.
İlkadım Belediyesi güreş takımı Çorum, Terme, Havza'da katıldıkları turnuvalarda farklı kilolarda çıktıkları müsabakalarda 11 madalya kazandı. Daha önce çeşitli il ve ilçelerde yapılan güreş müsabakalarında madalya kazanan İlkadım'ın adını duyuran güreşçilerimizi bir kez daha kutluyorum diyen İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, İlkadım Belediyesi olarak her zaman sporun ve sporcunun yanında olacağız, dedi.
İlkadım TV Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteniyle sizlerleydik. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.